Pasliga'da Sandalcı'da gecenin son maçında bir tarafta Menekşespor, diğer tarafta Amcalar vardı. Ee, maç baştan sona kadar centilmence geçti. Güzel bir galibiyet aldınız. Tebrik ederiz kardeşim. Ee, amcalar zaten e, spor amaçlı e, gelen bir takım. E, onlar amacına ulaştı. Siz galibiyet için geldiniz. Siz de amacınıza ulaştınız. E, amcalar takımı bugün bence güzel oynadı. E, izlediğim en iyi maçlarıydı aslında. Melih kardeşimi de tebrik ediyorum. Güzel bir gol attı. Kaleciye özellikle ismini hatırlayamadım. Özür diliyorum amcaların kalecisi. Bugün gerçekten iyi bir performans sergiledi. Tebrik ediyorum onu da. Seni de ayrıca bir tebrik ediyorum. Gerçekten maçı koparan goller senden geldi. Ee, maç senin sayesinde Menekşespor adına rahat geçti diyebiliriz. Maçın adamı seçildin kardeşim. Maç sonu görüşlerini alalım.
Güzel maçtı. Rakip takımın, takımın ayağına sağlık. Gayet centilmen bir maçtı, maçtı. Hiç tartışma olmadı. Güzel maçtı. Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık tekrardan.
Tebrik ederiz kardeşim.
Gelecek maçlar var zaten.
Ee, bundan sonraki maçlarda da Menekşespor ve amcalara da başarılar dilerim. İyi akşamlar.